Selam arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsanın ikinci gününde yine Aselsan'ın güçlü yukarı yönlü trendini takip etmeye devam ediyoruz. Aselsan hissesinde bizim kritik nokta olarak belirlemiş olduğumuz 56.80 yatay desteğini dün güçlü bir şekilde kıran hisse fiyatlaması teknik açıdan bugün de yönünü yukarı doğru çevirip güçlü hacimlerle pozisyonunu korumaya devam ettiğini görüyoruz. Günlük pozisyonda baktığımızda yine 20 günlük ortalamanın üzerinde bir hacim yakalanmış durumda ki henüz daha saat 3.14. Bu noktada hisse fiyatlaması saat 6'ya kadar hacimi bir önceki günkü hacime kadar getirme ihtimali söz konusu olacaktır ki dünkü hacimde oldukça güçlü ve güzel bir hacim olmuştu. 61 milyon civarında bir hacimle günü kapatmıştık. Teknik açıdan yukarı yönlü potansiyel eğilimini devam ettiren hisse fiyatlamasında üst bölümde 64 hareketini şahit olabileceğimiz bir potansiyel olduğuna imkan görüyoruz. Daha önceki zirvesel noktası şöyle milimetrik çalışmaya çalıştığımızda 63-65'lerde olduğunu görüyoruz. Teknik açıdan potansiyel kanal katlama veya tobo formasyonunun ilk etapta arkadaşlar bu tobonun sağ omuz kadar yukarı doğru gitme ihtimalini çoğu kişi biliyordur veya bilmeyenler içinse hemen en basit şekliyle ifade etmiş olmak için şu bölgedeki genişliği alır. Şöyle yukarı doğru dip seviyesine kadar çıkarttığınızda üst bölümde zirve seviyesi olarak çıkan kısım size ufak omuzun diyelim sağ omuzun hedef kısmını gösterecektir. Teknik açıdan hisse fiyatlaması 56.80 üzerinde kaldığı sürece ufak çanak diyelim veya tobonun sağ kısmı kadar olan derinliği kadar olan kısmı yukarı katlama eğilimine girdiği takdirde 66-65 seviyesine doğru yukarı doğru ilerlemeye çalışacağını ifade etmiş olalım teknik açıdan arkadaşlar. Tabii biz bu periyotlarda hisse fiyatlamasının genel görüntülerini takip ederken klasik olarak ortalamaları da takip ediyoruz. Ve bu noktada ortalamaların günlük ve 4 saatlik periyottaki son durumlarını değerlendirmeye çalışıyoruz. Özellikle ben 4 saatlik periyotta EMA 21, 13, 13-21 kesişimlerini çok dikkatli takip etmeye çalışırım. Bu noktada da hemen şöyle EMA 13-21 kısmını açmamışız. Hemen şöyle EMA 13, hatta bu noktada şöyle mavi kırmızı bizim trend kanalını da açalım. Şu anda mavi kanal üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlaması yukarı yönlü hareketini devam ettirmeye çalışacağını görüyoruz. Teknik açıdan baktığımızda işte tobo formasyonunun kırılımıyla birlikte yukarı yönlü trendini devam ettiren hisse fiyatlamasında arkadaşlar genellikle şu soruyla karşılaşıyoruz. Mevcut durumda 4 saatlik grafiklerde destek olarak kullandığımız ortalamalar aşağıda kaldığı için yakın destek seviyeleri olarak saatlik periyota geçmenizi öneriyoruz. Saatlik periyotta EMA 13-21 kesişimi gerçekleşmediği sürece yukarı yönlü trend devamını sağlayacaktır. Yukarı yönlü hareketini ittirmeye çalışacaktır arkadaşlar. Daha önceki görüntülerde baktığımızda EMA 13-21 kesişimiyle birlikte hisse fiyatlamasının EMA 55'ine altına da sarkmasıyla birlikte bakın alt bölgedeki bizim EMA blok bölgesine doğru geri çekilmeler yaşandığına şahit olduk. Bu noktada hisse fiyatlamasının teknik açıdan yukarı yönlü bu kalkışmayla birlikte alt bölümdeki bu kaos bölgesi olarak nitelendirdiğimiz ortalamaların da bir yelpaze gibi açılarak hisse fiyatlamasına eşlik ediyor olmasını bekleriz. Bir trendin devamı için. Bu formasyonun devamında da teknik olarak bahsettiğimiz değerlere eğer gidecekse hisse fiyatlaması bu ortalamaların da yukarı doğru matematiksel dizilime geçmesi lazım. Aynı şekilde destek olarak da EMA 13-21-55 serisini baz alıyor olmak gerektiğini hatırlatmış olalım. Hem bunu trend amaçlı, trade amaçlı kullanmak isteyen arkadaşlarsa daha kısa periyotlarda da kullanabilirler arkadaşlar. Bakın yani yukarı doğru fiyat arttıkça tedirgin olan arkadaşlar bu formasyonları, grafiklerin zamansal aralığını küçülterek, yani şu an 15 dakikalık grafikte hala mavi trend kanalı devam ediyor ve bu kanal üzerinde EMA 55 üzerinde durduğunuz sürece sıkıntı yok gösteriyor bize. Yani yeşil yol hala yoluna devam et diyor hisse fiyatlamasında. Teknik açıdan geri çekilme alanlarında ise hani bir önceki zirvenin kırılımıyla birlikte diyelim şu bölgenin 56-60'ın dikkatli şekilde baz alınması gerektiğini şöylece bildirmiş olalım. Yani tabii şimdi biz bunu çizince bütün çizimler geri geldi. Her şey birbirinin içine giriyor. Hani bu noktaya bu şekilde dikkat etmek gerektiğini ifade etmiş olalım. Teknik olarak baktığımızda eğer 15 dakikalık grafikte 58-15 altına sarkmadığı sürece yakın destek olarak hisse fiyatlaması yukarı doğru gidecektir. 58-15 altına sarkmalarda EMA 55'e doğru geri çekilmeler yaşanabilir diye basitçe bir ifadede bulunulabilir arkadaşlar. Bu noktaları bu şekilde takip ederseniz sizler de rahat bir şekilde grafiklerde gerekli görüntülere sahip olabilirsiniz. Yani görsel olarak her şey gözünüzün önünde aslında teknik açıdan. Ayrıyetten daha önce oluşmuş olan bölgelerdeki direnç noktalarını, yani daha önce yaşanmış olan bu bölgelerdeki güçlü direnç noktalarını da tespit edebilirsiniz. Yani şu bölgelerde baktığınızda daha önce burada bir rezonans yaşanmış. Yani bu bölge ara bölgede takılmış. Bu da nedir? Bu bölgenin güçlü bir yukarı doğru giderken güçlü bir bölge olduğunu, yani daha önce bu bölgede aşağı düşerken de yukarı çıkarken de problem yaratmış bir bölge olduğuna şahit olabiliriz. Yani bu noktayı ona göre takip etmek gerektiğini özellikle Aselsan hissesinde rakamsal olarak söyleyecek olursak 56.80 63-65 aralığı kritik ve güçlü bir bölgeye sahip. Bu bölgenin kırılımından sonra hisse fiyatlaması bir rahatlamaya geçer ve teknik olarak bana göre 66 ve 70'li seviyeleri çok daha hızlı gelecektir. İşte bu 70'li seviyelere geldiğinde zirvesel nokta olarak gördüğünüz değerler işte burada bir kar satışlarıyla karşılaşıp karşılaşmayacağı, ne durumda olacağını iyi takip edip izleyip ona göre bir yol haritası çıkarmak gerektiğini ifade etmiş olalım. Hani görüntüsel anlamda baktığımızda hisse fiyatlamasının yukarı yönlü gücünü koruduğunu, problem yaşamadığını şimdilik görüyoruz. Hacimlerinde oldukça güçlü şekilde yukarı yönlü potansiyelini koruduğunu zaten ifade etmiştik. Teknik açıdan baktığımızda Aselsan'ın şu anki haliyle yukarı yönlü gitmemesi için bir sebep göremediğimizi ifade edelim. Yine <clears throat> ortalamaları aynı şekilde açıp baktığımızda saatlik periyotta şöyle açtığımızda arkadaşlar görüntünün gayet güzel olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Diğer aylık pivot değerleri olarak da şöyle bir değerlendirme yapacak olursak şu anda hisse fiyatlaması aylık R2 direncini geçmiş durumda. Bu noktada artık 58.46 yakın destek, 56.32 kritik destek olarak takip edilir. Yukarı yönlü hareketle devam ettiği sürece, yani 58.46 seviyesinin üzerindeki gücünü koruduğu sürece de aylık R3 seviyesi olan 61.91 seviyelerine gitmeye çalışacaktır. Teknik olarak bahsetmiş olduğumuz az önce kısa periyotlardaki kırılımlar, EMA 55 kırılımları gerçekleşirse teknik olarak arkadaşlar alt bölgede bu sefer aylık pivota doğru bir geri dönme çabasıyla karşılaşabiliriz. Bu noktada kritik destek bölgelerinizi kendi kafanızda destek olarak hani stoplarınızı belirleyip ona göre hareket etmenizde fayda olacağını düşünüyorum. Zira bu tür hareketlerde kritik bölge destekleri kırılırsa alt bölgede aylık pivot değerlerine doğru hızlı bir çekilmeler yaşanabiliyor. Bu noktalar için de sizleri uyarmış olalım. Aselsan hissesi için genel tabirle ifadelerimiz bu şekilde olacak. Yani yapabileceğimiz yorumlar bu şekilde şimdilik. Umarım bizi mahcup etmeden orta uzun vade diyelim, orta vadede bu üst seviyedeki 78'li fiyatlara giderek yatırımcısını kazandıracağını ümit ediyoruz. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.